Şehit olmak için dua etmek uygun mudur? Bugün şehitlik istememek gerekir diye duydum, çok şaşırdım.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, kim şehadeti isterse, sıdk ile, sadakatle isterse, bellagahullahu menazile şuhedâ ve immâte alâ firâşihi. Allah Teala onu şuhedâ menzillerine ulaştırır, evinde yatağında şehit olsa bile. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum Allah Teala'dan şehadeti istediler. Yani onlar Uhud'da Abdullah bin Cahş elini kaldırıyor. Sa'd bin Ebi Vakkas'la dua ediyorlar. Sa'd zafer istiyor radıyallahu anh. Abdullah bin Cahş şehadeti istiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o noktada duası var. İşte bu hadis-i şerif var. Peki yani isterse evinde bile ölse, yatağında bile ölse, eğer niyeti doğru, salih, sadıksa Allah Teala ona bile evinde şehadeti nasip eder. Burada niyet önemlidir. Ölümü istemeyecek. Ölümü istemeyecek. Neyi isteyecek? Şehadeti isteyecek. Çünkü bu büyük bir makamdır. Hasan el-Benna'nın böyle bir talebi var Cenab-ı Hak'tan. Rüya görüyor. Rüyasında Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh tamam diyor. Vazifen bitti Hasan diyor. Uyanıyor. Hanımına diyor ki vazife bitti. Allah Teala bizi huzuruna davet ediyor. Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh onu gördüm diyor. Dışarıya çıkma diyor. İstirham ediyor. Ayrılıyor. Akşam dönerken 7 kurşun atıyorlar. 6'sı isabet ediyor. Hastaneye kaldırıyorlar biliyorsunuz. 1949, 43 yaşında o zaman Hasan el-Benna. Geride 4 milyon Müslüman genç var. Allah Teala onların hidayetine onu vesile eylemiş. Mısır'ı köy köy dolaşmış. Yahudi ile gitmiş. Kudüs'te, Filistin'de, oralarda cihad etmiş. İhvan'ın gençleri gitmiş. Onlar orada cihad ettiler. Öyle bir adam, Sufidir, Şazeli'dir, babası büyük bir alimdir. Ama bize bunları böyle tasavvuf düşmanı gibi anlattılar ki uhuvveti İslamiye'nin önüne geçebilmek için ve gece yarısı babasına haber veriyorlar. Diyorlar ki oğlun sana teslim ederiz ama cenazesini ilan etmeyeceksin. O da kabul ediyor, tek başına yıkıyor. 90 küsur yaşında kız kardeşleri, onlar çarşaflarını giyiyorlar. Tankların arasında, askerlerin arasında o halde o tabutu 4 kadın taşıyor. Önde 90 küsur yaşında baba o halde namazını kılıyor, öyle defnediyor. İman büyük bir devlettir. Şehadet Allah Teala'nın bir ihsanıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem talep edilir diyor. Hüdavendigar'ın meşhur duası var.
Kosova bir mühür. İnşallah yeniden Rumeli o sınırlar aşılacak. Ne şehitler var, ne şüheda var, neler neler var. Allah Teala onlarla İslam'ın yollarını açtı. Onlara selam olsun.